Merhaba arkadaşlar, Minecraft Dünyası'nın bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition 0.13.0 bu yıldaki tanıtım yapıyoruz arkadaşlar. Açık linkini aşağıda bulabilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi 0.13.0 ile birlikte gelen yeniliklerimiz var arkadaşlar. Hemen o yenilikleri sizlere anlatıyorum. Artık yeni bir mobumuz var. Tavşan. Tavşanın etinden, sütünden, derisinden, her şeyinden ve yeni bir şey geldi arkadaşlar. Rabbit Stew, yani tavuk çorbası. Tavuk çorbası. Tavuk. Tavuk. Ve arkadaşlar, redstone aletleri, yeni redstone aletleri geldi. Arkadaşlar, şimdi hemen onları size göstereyim. Burada redstone'umuz var. Yeni 3 tane rayımız var arkadaşlar. Şu Powered Rail'i hepiniz biliyordunuz arkadaşlar. Ama artık onun yanına kızıltaş meşalesi koymanız lazım. Çünkü öyle ancak sizi hızlandırabiliyor arkadaşlar. Kızıltaş meşalesini kırdığımızda bu gidiyor. Böyle de oluyor arkadaşlar. Rabbit Stew tavuk çorbası, Cooked Rabbit yani pişirilmiş tavşan eti. Bu da Rabbit Hide herhalde tavşan derisi arkadaşlar. Ve tuzak sensör geldi. Daylight sensör arkadaşlar. Da ben size şimdi o tuzağı bir göstermeye çalışayım. Olmazsa kusura bakmayın, ben pek yapamadım. Yapamıyorum herhalde. Ve böyle de bug'lar olabilir arkadaşlar. Hadi lan. Oğlum hadi. Game Hunter'dan baktım ben. Böyle bir şey yapıyordu. Nasıl o ya? Hay aman. Böyle miydi abi?
Ben o tuzağı yapamadım. Neyse işte böyle Daylight sensör, yani bildiğimiz güneş paneli geldi arkadaşlar. Ve kapılar geldi. Iron Trapdoor geldi. Müzik kutusu geldi ve arkadaşlar Trap Chest, yani böyle arkadaşlar gizli gizli böyle gizli gizli bir şeyler oluşturabiliyoruz artık. Arkadaşlar hatta ben size göstereyim. Bunu alalım. Çıkalım. Arkadaşlar bunu survival yapacağız. Back diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Ve Minecraft dünyasının skin'i değişti. Artık bu bizim yeni skinimiz ve hakiki skinimiz arkadaşlar. Bu skin'i ben yapıyorum. Bu skin benim. Aa, bu olmadı herhalde. Ama yani yanması gerekirdi. Ve arkadaşlar coinleri artık renkli yapabilirsiniz. Arkadaşlar başka ne geldi? Başka. Şuradan bakalım. Başka neler geldi? Başka gelen bir şey yok arkadaşlar. Yani ben o kadar baktım. Yani başka gelen bir yenilik yok. Şu ana dek. Bu da ölümsüzlük potion. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle güneş panellerini böyle şu şekil yapabiliyoruz. Ve benim yeni yapacağım seri Survival arkadaşlar. Sadece Survival sil baştan. Lan ben oraya niye girdim amına koyayım.
Advanced Seed arkadaşlar, batata yazın. Create World deyin. Arkadaşlar, burada da olacaksınız. Çünkü bu seed neyin seed'i biliyor musunuz arkadaşlar? Bu seed bir çöl tapınağının seed'i arkadaşlar. Şuralarda bir yerlerde böyle çöl tapınağının işaretleri olması lazım. Ben buldum vallahi. Ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. Tam burada. Arkadaşlar, tam burada çöl tapınağı var. Arkadaşlar, ben bunu yapmadım. Zaten ananı karanlıkmış. Ucu çıkacakmış şimdi. Şuradaki ne? Kıracağız arkadaşlar ve bu chestleri de survival'da alabilirsiniz. İstediğiniz kadar demir, böyle altın, kemik, köpeğiniz varsa köpeğinizi diamond. Böyle bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi gelelim bu çöl tapınağını keşfetmeye. Etrafa sıçtık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, işte bu şekil hatta ben size Rabbit'i de göstereyim. Çok tatlılar ve çok sevimliler. Bu şekilde. Her renkten çıkıyorlardı genellikle. Ve arkadaşlar, gelelim bizim bu survival'a. Evet arkadaşlar, bu şekil survival. Ve ben yeni bir skin üzerinde çalışmaya başlayacağım arkadaşlar. Yani Minecraft dünyasının şu anda bayağı bir skin'i var. Hepsi çalıntı. Ama bu çalıntı değil. Bunu kim yaptı bilmem ama ben bunu kesinlikle kendi emeğimle yaptım. Arkadaşlar, hiçbir yerden de indirmedim ben. Bunu Skin Creator'dan yaptım. Çok da güzel oldu. Arkadaşlar, skinimiz.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve gelecek Minecraft Pocket Edition sürümlerinde ve bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler. Ve arkadaşlar benim Talha diye bir arkadaşım var. Diyor ki sen yalan söylüyorsun, senin kanalın yok. Ben bizimkilere arkadaşlar bir videomun adını verdim. Arkadaşlar ki siz o videoyu izlemişsinizdir. Minecraft Dünyası Sade Survival bölüm 3 müydü 4 müydü? Okul zamanı arkadaşlar. Birisi gitti onu yazdı. Ben arkadaşa verdim, gitti onu yazdı arkadaşlar, çıktı. Geldi bana söyledi, dediğin gibi 14 abone bir Minecraft Dünyası kanalım var. Evet arkadaşlar. Yani bu şekilde de Talha'ya kapak yaptık. Arkadaşlar ve Talha benim arkadaşım diyor ki ben Burak oyundayla GTA 5 oyun delisiyle de GTA 5 oynadım diyor. Arkadaşlar sence ben ona inanır mıyım? İnanmam arkadaşlar. Yani neyse, şu ana kadar kanala abone olan ve bizim videolarımızı ilgiyle izleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi tüm MCPE yeni sürümlerinde ve bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar ve size duyurum. Küfür edenleri spam olarak işaretleyiniz. Saygılı olunuz. Küfür etmeyiniz arkadaşlar. Şaka amaçlı videolar yapabilirim. Arkadaşlar yani Minecraft Pocket Edition'da böyle sanki varmış gibi göstermeye çalışacağım. Yani han kanal gibi. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.